Kızı çok sevdim, deliler gibi sevdim hem de. Başta mutluyduk. Ama sadece sevmek yetmiyor. Para lazım, iş lazım, ev lazım. <laughs> E bunların hiçbirisi de bende yok. Yani çulsuz, işe yaramaz hıyarın tekiyim senin anlayacağın.
Ee?
E'si kız beni terk edip gitti. Yarın birisiyle evleniyor. O yüzden ben de buradan temelli kesin dönüş yapmaya karar verdim abiciğim.
Manyak mısın sen? Kesin dönmeye karar ver. Gurbetçiler gibi konuşma. Aşık olacak bir kız bulmuşsun. Ve onu başkasına bırakmak için kendini ortadan kaybediyorsun. Bana bak. Git kızı kaçır bir an önce. Ne kaybedersin ha?
Evet ya. Doğru. Çok doğru. Sana kolay gelsin abi. Hadi. Ertesi gün düğün salonuna geldim. Hiçbir plan yapmadım. Tek derdim uygun bir an bulup seni kaçırmaktı. Salon boştu. Sivri zekalılar öğle vakti düğün yaparlarsa kim gelir ki zaten diye düşündüm. Zaten çoğunlukta olan yaşlı insanlar durmadan dans ediyorlar, durmadan göbek atıyorlardı. Ya durmuyorlardı ya, öyle böyle değil, devamlı göbek atıp dans ediyorlardı. Bir insanın içerisinde bu kadar kurt nasıl birikirdi anlayamadım. Dök dök bitmedi kurtlar ya. Neyse ki bir süre sonra yaş bir tanesi bu kadar dans etmeye dayanamayıp kalp krizi geçirdi ve ortalık karıştı. Ambulans, sağlık ekipleri falan. Siz de düğünü fazla uzatmadan salondan ayrıldınız. İşte hepsi böyle oldu senin anlayacağın. Ondan sonrasını da biliyorsun zaten.